Evet başkanım, Düzce'mize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Araçtan inerken de gördük bu kalabalığı. Sizler de gördünüz. İl başkanımıza siz ne yaptınız diye bir sözünüz vardı.
Biz memleket mücadelesi için nöbet yerine yürüyen coşkulu, inançlı bir kadroyuz.
Orada bir... Evet.
Memleketin geleceğiyiz. Bugün herhangi bir hasbi halinde böyle coşku olabilen Türkiye'de tek parti biziz. Biz bu coşkuyu memleketin yarınları için kuvvet yapmaya niyetliyiz. Niyetimiz memleketin 85 milyonun güçlü olacağı bir memleket. Güçlü, huzurlu içinde yaşanacak bir vatan için alın teri dökecek arkadaşlarım bunlar. Akşam buluşması bu. Hasbi haline, akşam buluşmasına böyle coşkuyla gelenlerin memleket mücadelesine herkes şahit olacak. Milletimiz bilsin. Yüreğinde koca bir memleket taşıyacak evlatları var, hazırlanıyorlar. Evet. Endişe etmesin. Tayyip Bey yoruldu da giderse biz ne olacağız? Devlet Bey giderse biz ne olacağız diye endişe etmesinler. Aslanlar gibi evlatlar geliyor, kavuşuyor. Memleketi ayağa kaldıracağız. Memleketi bir parti kavgasından kurtaracağız. Adaleti herkesin sığınacağı liman yapacağız. Memlekette çocuklarımızın aşına işine, esnafımızın siftahına kavuşacağız evvelallah. Dar gelirliğe kavuşacağız, emekliye kavuşacağız. Çocuklarımızın hayaline kavuşacağız. Bu ülke 850 milyona yeter ülke. Değil 85 bin kişiye, 850 milyona yeter ülke göstereceğiz inşallah. Bugün siyaset coşku işidir, inanç işidir. Yola çıkarken bunu yapabiliriz iddiasını taşıyabilenler için gözünün kestirebildiği düşmansa düşman, efendim dostsa dost, dosta da düşmana yetebilirim diyebilenlerin işidir. Bu evlatları, milletin bu evlatları Türk milletinin bütün düşmanlarına yeterler. Türk milletinin dost olarak, başka hiç kimsesi kalmasa Türk milletinin dostu olarak onları ayağa kaldırmaya yeterler. Güzel, güzel bir teşkilat, iyi bir hazırlık ve önümüzdeki dönemin namzetiyiz biz. Biz Anahtar Partiyiz. Anahtar Partimiz bir parti münakaşasında kurulmadı. Anahtar Partimiz memleketin muhasebesini doğru yaptı. Ne ihtiyacı varsa memleketin, memleketin sorunlarına düşman olmaya karar verdi. Hiçbir siyasi hasımlık duygusu çekmiyoruz. Memleketin sorunlarına hasım olacak bu kadro. Bu evlatlarını şöyle bilsin Türk milleti. Bunlar enflasyona hasım olacaklar. Bunlar işsizliğe hasım olacaklar. Yolsuzluğa hasım olacaklar. Bunlar tembelliğe hasım olacaklar. Bunlar memleketin bütün dertlerine hasım olacaklar ama milletlerine dost olacaklar. İnşallah bu coşkunun her safhasında var. Arkadaşlarımız da hasbihale geldim. Hasbihali böyle oluyor teşkilatımızın. Halk buluşmalarına herkes şahit oluyor bir yıldır. Memlekette partimizi açıyoruz. Parti açılış toplantılarımız miting gibi oluyor. İl ziyaretlerimiz, konvoylarımız iktidar namzeti bir parti büyüklüğü enerjisi gösteriyor. O yüzden biz çok umutluyuz. Memleketimiz için hazırlanıyoruz. İnşallah memleketimizin zor günlerine kavuşacağız.
Efendim son bir sorum olacak ama.
Basın açıklamanızda
İster misiniz? Sizden başka ihtiyaç kalmadı.
Efendim, Ankara'da basın açıklamanızda ajanslara bir tepkiniz oldu. Abdullah Öcalan'a işte bu kadar mikrofon, bize bu kadar mikrofon diye bir sözünüz oldu orada.
Evet.
Burada genel ajanslara mı seslendiniz?
Yok şöyle efendim, Türkiye'de genel olarak iktidar pratiği kendi hissettiğini, kendi düşündüğünü ve kendi planladığını söyleyenlere daha çok mikrofon tutuluyor.
Evet.
Türkiye'de itirazı olan, kaygısı olan, olana bitene biraz bakarken ihtiyatlı olmalıyız, milletimiz için tedbirli, devletimiz için akıllı davranmalıyız diyebilenlerin endişelerine mikrofon kısılıyor.
Evet.
Öcalan'a yüzlerce mikrofon, prompter cihazı, yani bu siyasi irade son tahlilde çocuklarımızın katiline, 40 bin kişinin katiline bir prompter cihazı koydu. Bu hükümetin siciline Öcalan'ın önüne bir prompter cihazı koymak düştü. Öcalan prompter cihazı konuldu, konuştu. Bütün konuştuklarını dünyaya servis etmek düştü hükümetin hissesine. Kandil'de çocuklarımızı vura vura yaşlanmış katiller sürüsüne canlı yayın araçları gönderildi. Dolayısıyla ben milletim adına kaygılarım var, devletim adına kaygılarım var. Bu yapılanda yanlışlar var, itirazım var. Bu muhataplıkları doğru bulmuyorum. Öcalan'ın Kürtlere değdirilmesini, Öcalan'ın Kürtlerin temsilcisiymiş gibi yapılmasına razı değilim. Efendim devletin PKK ile mücadelede yenilmiş gibi muamele görecek şekilde rencide edilmesine razı değilim. Çocuklarımızı vura vura mağaralarda yaşlanmış katiller sürüsüne resmi geçit yapılmasına, efendim bu törenin bütün Türkiye'ye duyurulmasına razı değilim. Önümüzde ulusal medyanın efendim şöhretli hiçbir mikrofonu yoktu. O yüzden ben sözümü Allah'a emanet ettim, sözüm onun içindi. Önümde iki tane mikrofon var. Onlar da bizim arkadaşlarımızın, yani tanıdıklarımızın ricasıyla gelebilmiş olanlar. Dolayısıyla orada sitemem şu: çocuklarınızın katilinin önüne yüzlerce mikrofon, sizin milletinizin evladı. Devletinin varlığına, milletinin varlığına, milletinin istikbaline, bayrağına leke sürmeden hayat yaşadık biz. Önümüzde bir tane mikrofon. Niçin? Sesimiz duyulmasın, kaygılarımız işitilmesin diye. O yüzden ben sözümü Allah'a emanettir. Sözümü Allah'a emanet ettim. Sözümü millete emanet ediyorum. Bazen o Peygamber Efendimiz'e, efendim Hazreti İbrahim'e sen söyle senin sözünü işittireceğiz biziz diyen Allah'ın kullarıyız biz. Dolayısıyla sözümüzü söylüyoruz. Sözümüz Allah'a emanet. Sözümüz millete emanet. Önümüzdeki mikrofona değil, Türk milletine konuşuyoruz. Önümüze duyulanlar, önümüze konulanlardan duyulanlar da dünyaya söylediklerimizdir. Türk milleti adına dünyaya söylüyoruz. Öcalan'a prompter cihazı koyanlarla, çocuklarımızın katillerine ajansları gönderenlerle bizim aramızdaki mücadelede hattımızı böyle çizdim ben. O yüzden Allah kerimdir, göreceğiz. Sesimiz doğru olsun da, sözümüz milletimizin övüncü olsun da kızsınlar görelim.
Sözümüz, irademiz devletin varlığına, milletin varlığına nezaret etsin de kamera koymasınlar görelim. Biz sesimizi, sözümüzü duyuracak olanlara emanet ettik. Milletin kalbine de emanet ettik. Göreceğiz. Allah kerim, çok lezzetli bir mücadele olacak. Safında durduklarımızı, mücadelede koruyacaklarımızı, uğruna canımız dahil her şeyimizi feda edeceklerimizi saydık biz. Devlet bizim, millet bizim, vatan bizim, bayrak bizim. Dil bizim, din bizim. 85 milyon millet bizim. Bu memleketin tapusu Türk milletinin bizim. Dolayısıyla bu tapuya ortaklık çıkarmaya çalışmaya gerek yoktur. Hükümet duysun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek tapudur efendim. Türk milletine aittir tapu. Tapu ortaklaştırılmaz. Ortaklı tapu, ortaklı tapu değildir. Mirasçılı tapu değildir. Devredilmez. Ortağı yoktur. Paylaşılmaz. Türk milletine ait tartışılmaz, bölünmez, paylaşılmaz tek tapu. O yüzden biz bu hat üzerinde durduk. Sesimizi de söyledik. Bakalım kapattıklarına rağmen, önümüzü kapattıklarına rağmen, sesimizi kısmaya çalıştıklarına rağmen milletin kalbinde yeşerecek mi, yeşermeyecek mi göreceğiz. Allah
Efendim çok teşekkür ediyorum.